Midisten'a atlayalım hadi. TikTok hesabını zaten ekrana koymuşumdur. Şu an acı. Bismillahirrahmanirrahim hadi. Beleş loot of of kit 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 topla topla topla. Topla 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 topla. Adam indi, dört kişiler. Hadi. Hadi. Bu silahı vermeyecek. Kanala da abone olsun. Kesin ölsene bak, yedi.
Hiç beleşten gitti, vuramadım ya.
Hadi sen bayrağı al.
Sık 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 Of, bir leş beleş.
Beleş. Hadi. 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 Sık. Lan değil lan lan değsene lan lan öl lan öl öl. La tek ye tek ye tek ye. Hadi hadi tek ye. Hadi. Hadi. Bildirimleri de açın. Kanala abone olabilirsiniz. Çok mutlu olurum. Hadi. Hadi. Dey. Çık adam. Sen tek bir info ver. Tek bir info ver. Göster kendini. Ben, ben bu silahta kötüyüm. Buna bakmayın. Siz, siz bunları görmediniz. Siz valla bunları görmediniz. Oo, çok güzel. Hemen bir rush yapalım. Rush yapalım. Yürü yürü, M dört bulalım. M dört yok mu? Aha, M dört buldum. Var Allah'tan başka bir şey dileseydim. Topladık. Hadi gidelim. Yelek aldık. Bomba yok. Bomba olsaydı atardık. E, aranızda ben de yeniyim bu arada. Beni de takip edip kanalıma abone olursanız. Pusuyormuş. Pusuyormuş lan. Adam var mı? Yok. Burada bir yerde ses var. Ha tamam, burada dur. Bekle. Aa, burada burada dur. Altta mı acaba, adamın sesi var? Ha tamam, geliyor geliyor tamam. Ölüyordum az kalsın. Son dakika kurtuldum. Kiti basalım hemen. Bas de, hızlı bas. Şu alttan da bir ses geliyor ama onu göremedim. Ona boş ver, sıkmayalım. Başka bir tane daha ayak sesi var. Ha, orada bir yer adam var. Sıkalım mı? Sıkmayalım ya da sıkmayalım, gidelim. Çek şuraya hemen. Gidelim hemen aşağı inelim. Dur ya da yukarı çıkalım. Adam var lan. Ha, ölüyorum lan. Senin sesin aşağıdan geliyordu. Sen nasıl üsttesin lan? Leşlerimizi artık toplayalım yavaştan. Bu top atmamıza gerek yok. Üste çıkalım. Hadi. Dürbün var mı? Varmış. Holo. Topla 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 beleş loot. Topla topla topla. Ya da loot'a bakalım ya. Loot'ta belki bir beş elli altı mermisi falan olursa işimizi görür. U M P varmış ya, iş görmez. A beş elli altı topla. Dur, adam var, sıkalım mı? Adam nerede lan? Adam yok. Ses geliyor ama. Bir dakika dur, tekrardan bakalım dur. Bakalım dur. Merdivene bir bakalım. Dur merdivene bakayım bir. Merdivende de yok. Tamam dur. Bekle. Bir dakika dur, giriyoruz. İlk gördüğüm adamı tavalayacağım ama unutmazsam. Unutursam gider. Üstüne, üstten ses var. Silah ile sıkıyorlar galiba. A K M ile sıkıyorlar.
Ben neden bir şarjör attım acaba? Lazer varmış. Dur, adam var, adam var. Nerede bu? Nerede bu? Bunun sesini alamıyorum ama. Etrafa bir daha bir bakalım ki sonra kafamızı çıkarttığımızda ölmeyelim. Nerede? Adam bir baksa. Adam bir baksa var ya ne, nasıl güzel olur. Bak, bak bir info. Bir de info dedim, info verdim. Bak oralarda bir yerde de bilmiyorum gene de. Dur. Şurada dur. Hemen bir boost falan basalım. Oy sakı ben içtim lan, nasıl oldu güzel. Dur. İlerleyelim ilerleyelim. Adam var mı burada? Adam üstlerde var gibi galiba. Bilmiyorum yine de. Birazcık içime stres girdi ama yine de hadi neyse. Dur gidelim ileri. Dur şu odaya bir girelim, loot var mı? Al şu beş elli altıyı. Adam nerede? Adam da aynı buralardan ses gelmişti, ben böyle hatırlıyorum. Hadi adam nerede? Bir gösterse. Ya içime sinmedi, bir dama mı çıksam ilerlesem bellisiz. Ya da yolumuza devam edelim ya, boşver. Yolumuza bence devam edelim, evet. Dur şunu beş yedi altmış ikiye atalım. Bu tabi baksak. İyi. beş elli altı. Her tarafta beş elli altı varmış da ben almıyormuşum nedense. Hadi. Dur bir gösterelim. Kafamızdan headshot headshot yemeyelim de. Aa, adam var. Bitir bitir bitir. Lan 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 bir tane daha var lan. Botmuş lan. Siz yine de bunların botluğunu aldanmayın. Belki sonradan bot taklidi yapıp vurabilir adamı. Hadi bas şu buz enerji içeceğini. Adam var mı bir bakalım sağa sola. Sağa sola bir bakalım hadi. Tavayı neden? Kendiliğinden bu neden tavayı çekiyor? Ben de bilmiyorum. Pompalıyı çekerim hadi. Hadi gidelim. Al şu boost'u. Hadi. Dama mı çıkalım ne? Evet. Dama çıkalım hadi. Bekle dur şimdi şuraya adam olmasa gelir şuraya yatarız. Bir beş on dakika falan pusarız. Şu adamı vurayım ben, ondan sonra dama gideyim orada ya pusayım bence. Evet vurayım. Pompalı deneyelim. Lan ölsene lan. Ha tamam vurdu. Tamam vurdu. Dur bir tane daha. Ha tamam. Kaç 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 kaç. Ha kaç lan. Ha git lan git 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 git. Ha bir tane daha adam var burada. Aşağıya atlamamız bence güzel oldu. Müthiş oldu hem de. Adamı gördük. Hadi ilerleyelim. Bir araba geliyor. Dur. Bot taklidi yapalım. Bot taklidi yapalım. Belki adam gelir. Ha, geçelim şimdi dama yatalım.
Adam var, dur. Ses falan vermeyelim, dur yat kımılda. Bomba var ama bence yetişmez atsam. Üstten de ses geliyor. Hadi ya, adamı direkt bitirdiler. Dur bot, ona bir bakalım. Adam var lan. Adam var. Üstte bir dakika. Adam bakmayalım bence ya. Bakarsak direkt zaten gideceğiz. Dur üstlere bir bakalım da. Ayağa kalksak şu an direkt gideceğiz. iki üç dakika falan yerde yatalım. Zaten ben bunları her türlü alırım. Adam var. Adam var. Ya sen nereden geldin dijital operatör ya bildirim olarak. Bekle. Kalkıp bakalım. Adam var lan lan lan. Altta adam var lan, altta adam var. Altta adam var. Altta adam var. Bu olmasaydı ben adamı direkt alırdım ya. Gel de geliyorsan. Bak aşağı gitti korkudan. Bak şimdi bak adamların üstüne doğru gitti, ben ses aldım bak. Şu diğer evde var mı? Al şu, al al pompalı mermisini al. Bizde de tek dürbün olarak bu var nedense ya. Ben de bilmiyorum neden bu var. Hadi. Şimdi ben bu gidişle öleceğim. Gidişle öleceğim. Rushlayasım var, içinden de rushlamayasım geliyor. Yoksa gidecek çünkü bu bir sürü... Bak sen şimdi karşıda bence adam var ya, ben de öyle sanıyorum. Hadi dur. Bekle şimdi ben karşıdan bir iki baygın verirsem direkt üstte rushlarım. Adamların üstüne direkt rushlarım ben. Zaten o iki baygını verdikten sonra ben o ikisini, o birini mi ikisini mi ne rahatlıkla alırım. Dur hadi. Tek birinin göstermesine bekliyorum ha. Tek biri göstersin hemen onu bayarım. Diğeri de zaten bakar, onu da bayarım. Hemen o diğer bir iki kişi mi neyse hemen onu da alırım. Ha gösterdi. Bir baygın, ha tamam dur şimdi ben bunun üstüne rushlarım dur. Bekle abiden daha baygın. Tamam ben üstlerine rushlıyorum hadi. Eyvallah. Alırım alırım ben bunu rahatlıkla alırım hem de. Dur molotof atalım. İnşallah ulaşır, amin. Ulaş, yok ulaşmadı molotof. Hadi üstüne tekrar rushlayalım. Hadi pompalıyı çekelim. Hadi. Ben botum, yüzde bir milyon ölürüm ben bu adama. Lan lan adam. Lan lan mermi kalmadı ya, gittik. Ama adam güzel oynadı ya, helal olsun. Aldı bizi de aldı yani.
Oğlum sıfır canla ne yapabilirim?
Arkadaşını tutuyor.